Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz üzere ben şu an banyodayım ve kendime maske yapacağım. Şu Garnier markası. Bu maskeyi ilk defa deneyeceğim. Zaten yeniymiş. Neu yazıyor. Bunu da kız kardeşim Sara bana almış. Yani ikimize almıştı. Birlikte yaparız diye. Ama hep dışarıda olduğumuz için maalesef kısmet olmadı birlikte yapmak. O yüzden o evde kendinkini yapacak. Ben de şimdi burada bunu yapacağım. Şöyle vitamin C maskesi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bunu yüzüme yapacağım. Duştan çıkmışken bir cildim güzel nemlensin dedim. Çünkü duştan sonra genelde benim cildim çok kuru oluyor. Ve bu durum beni çok rahatsız ediyor. Sizin cildiniz de öyle mi? Duştan sonra aşırı kuru yani gerçekten. Allah umarım yapıştırabilirim şu an. Bu arada Zeyd Mirza ve Akif yatıyorlar. <laughs> Ben duştayken Zeyd Mirza'nın zaten uykusu geliyordu. Akif'e dedim ki yanında dur diye ve ikisi de uyumuş. Akif de uyumuş. Uyusunlar. Ben de burada biraz bakım yapayım yani, değil mi? Ondan sonra zaten Allah daha evin işleri duruyor valla. Bir mutfağı falan toparladım. Hele oturma odasını görseniz zaten göçüyor. Bakın. <laughs> Ay, umarım yapabilirim. Çok soğuk. Cidden çok soğuk. Durun ayarlayacağım şu an. Çok kötü duruyorum da. Yapacak bir şey yok. Biz sonuçla ilgilenelim. <laughs> Şöyle. Böyle. Şunu da şöyle yapalım. <laughs> Kaşlarım gitti de çaktırmayın. Şunu da kapatayım bari, ikisi de gitsin. İnsan kaşsız ne tuhaf oluyor değil mi? Kaş olmayınca. Neyse ben şimdi konuşamayacağım zaten. 15 dakika dursun. Maskemi çıkartayım, sonra tekrar geliyorum. Şu an çok komik görünüyorum. Ama bir elimi yıkayayım. Maskemi çıkardıktan sonra artık tekrar açarım kamerayı. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, unutmadan sizlere bir öneride bulunmak istiyorum. Çünkü 2 gün önce bir soru aldım bir takipçimden, önerebileceğin bir buggy var mı diye. Bizim buggy'miz Twistshake markası, zaten görmüşsünüzdür videolardan. Ben bunu size gerçekten tavsiye ederim çünkü aşırı pratik bir bebek arabası. Biz bunu normalde tatiller için almıştık ama günlükte kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi çok hafif, İnsan hiç anlamıyor sürdüğünü. Normalde arabadaydı. Akif'e dedim yukarı getirir misin, hani çekmek istiyorum tekrardan. O da getirdi, beni kırmadı. Şimdi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu böyle çok hafif sürülüyor. Hani kolayca böyle dönebiliyor. Onun dışında kapatması da çok kolay. Yani küçücük bir şey oluyor ve aşırı hafif. İnsan hiçbir şekilde anlamıyor bebek arabası taşıdığını. O yönden bizim tatilde ilk seçeneğimiz bu oldu. Bu arada indirim kodum da tabii ki de sizler için var. Onu da sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. İndirim kodum 20 Akif Rümeysa. Şu an sayfada zaten her şeyde %50 indirim var ve ekstradan benim kodumu verirseniz %70 indirim oluyor arkadaşlar. Yani %70 de bayağı fazla bir indirim. O yüzden mutlaka göz atın. Çünkü bu Twistshake'in ürünlerini biz hep kullanıyoruz. Zaten günlük hayatımızda da hep yer alıyor. Ben bu buggy'yi böyle bej renkte seçmiştim. Zaten bu renge bayılıyorum biliyorsunuz. Onun dışında şöyle içinde yastık gibi bir şeyi var. Ve eğer isterseniz de şunu ekstradan alabiliyorsunuz. Sana ayakları için böyle. Ve böyle set halinde aldığınız zaman içinde çok şey çıkıyor. Mesela telefon tutucu, içecek tutucu, ondan sonra yağmurluk, güneş için hani şemsiye, hepsi içinde oluyor ve çok uygun bir fiyata geliyor. O yüzden mutlaka göz atın. Kodum 20 Akif Rümeysa, %70 indirim almak istiyorsanız mutlaka bu kodu verin sizler de. Gerçekten çok güzel.
Mesela şu önlüklerimiz de Twistshake'ten. Zaten artık videolardan <laughs> biliyorsunuz, hiç eksik olmuyor. Bunu çok severek kullanıyorum çünkü bir şey yediği zaman direktmen içine düşüyor. O yüzden de çok iyi bir şey ve temizlemesi de çok kolay. Hani yıkayınca hemen gidiyor lekeler. Bunları da size tavsiye ederim. Böyle ikili set halinde sipariş verebilirsiniz istediğiniz renklerde. Yani bunları da tekrardan bir göstereyim dedim. Çünkü gerçekten hayat kurtarıyor. Hele ki çocuklar ek gıdaya başladığı zaman, kendileri yemeye başladığı zaman gerçekten çok iyi bir şey. Ben maskemi çıkardım, saçlarımı taradım. Şu an çok rahatım. Gerçekten kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bir de saç maskesi yapmıştım. Allah. Şu yeni tişörtümü giydim. Geçen günlerde New York'tan almıştım. Ve şu tatlış çoraplarım. Ay gözükmüyor. Şurada H yazıyor bence. Çok tatlı. Hava da güneşli bugün. Bugün yine çıkmadık dışarıya ama büyük ihtimalle çıkmayacağım. Zeyd Mirza'nın eksikleri var aslında. Ve marketten de eksikler var da bugün yine hiç çıkasım yok. Bilmiyorum yani benim işim belli olmaz. Belki akşama doğru çıkarız da markete. Bilmiyorum. Olmadı yarın gideriz. Zeyd Mirza'nın <laughs> bezi yine bitmek üzere. Geçen gün size bez aldığımı göstermiştim ve demiştim Amazon'dan sipariş vereceğim diye internetten. O gün unutmuşum. Ben sandım sipariş ettim ama kasaya yani koymuşum ama sipariş <laughs> vermemişim. O yüzden bugün hemen sabah ilk işim sipariş vermek oldu. Onu yaptım ama tabii o gelene kadar yine 2-3 günü bulur. O yüzden bir paket daha almamız lazım. Şu saç beni şu an çok rahatsız etti. Öyle yani arkadaşlar. Oğluşum da yatıyor dediğim gibi ve size ben bir şey söyleyecektim. Yani daha doğrusu cevaplamak istiyorum bir soruyu. 2-3 takipçimden bir soru aldım geçenlerde. Yazmışlar ki ilgimi çekti. Neden hani fişleri topluyorsun? Yani merak etmişler. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani YouTube benim bir işim sonuçta, hani nasıl diyeyim, bir firmam var ve o firma üzeri hani işliyor bu ve ben her sene sonu vergi ödemek zorundayım. Şu an bu senenin vergisi henüz daha gelmedi. Yani kağıtlarımı içeriye verdim ama bekliyorum. Bakalım bu sene ne kadar ödeyeceğim. Umarım çok ödemem. Onun dışında işte bu fişleri de onun için, yani tüm fişleri değil ama böyle işimde gösterdiğim, hani YouTube'umda gösterdiğim mesela onları topluyorum. Veya mesela telefon fişleri olsun, ne bileyim internet fişi olsun, hani o tür şeyler hep lazım oluyor. Sene sonu Steuerberater'ıma yani muhasebecime veriyorum. O da hani ayarlıyor ve şeye yolluyor.
Vergi dairesine. Vergi dairesine yolluyor. Onlar da işte hesaplama yapıyor. Gelirini hesaplıyor, giderini hesaplıyor. Ona göre sana bir miktar çıkıyor, ödemen gerektiği miktar. Onun için topluyorum. Bunu da buradan cevaplamak istedim merak edenler için. O yüzden <laughs> fişleri topluyorum. Böyle yani.
Evet, şu ansa bilgisayarı açtım. Yani laptopu. Oturma odasındayım ve muhasebe işlerimi halledeceğim. Saat de 4 oldu. Zeyd Mirza her an uyanabilir arkadaşlar. O yüzden hemen dedim ki halledeyim. Ondan sonra en azından kafam rahat olur. Çünkü maalesef böyle internet üzeri çalıştığımızda işler sadece video çekmekle bitmiyor. O yüzden hemen işlerimi halledeyim. Ondan sonra tekrardan görüşelim.
Baba. Baba. Baba.
Zeyd Mirza uyandı.
Baba. Wii.
Babasıyla daha demin konuşuyordu.
Baba.
Şimdi sustu.
Oğlum dur çekme. Oha lan ağır çekiyor.
<laughs> Dikkat et Akif.
Nereye gidiyorsun sen?
Zeyd.
Nereye? Aha geri geldi.
Zeyd Mirza baba de bir.
Baba de. Baba.
Hep böylece ba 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 ba.
Baba. Baba de hadi baba. Baba.
Ama anne demiyor. Çünkü anne demek çok zor bence.
Baba.
Arkadaşlar sizlere buradan soruyorum. Sizin bebişleriniz ilk baba mı dedi yoksa ilk anne mi dedi? Veya başka bir şey de demiş olabilirler. <laughs> Yorumlara yazın mutlaka. Bizimki ilk tabii o niyetle demediği belli de ama ilk kelimesi babaydı yani. Ara sıra söylüyor can isterse. <laughs> Sanırım çoğu bebek ilk baba diyor. Daha kolay çünkü baba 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 baba. <laughs> Ama anne biraz zor.
Mi.
Zeyd.
Mi. Ba.
Zeyd Mirza.
Ay ya. Ne oldu oğlum?
<laughs>
Baba. Baba.
Oyuncu, oyuncu, oyuncu.
Baba.
İnanmıyoruz sana.
Baba.
<laughs> Gitmek istiyor Akif. Artık emekleyebiliyor ya. <laughs> Gitmek istiyor. Hayır düşer.
Oğlum ne yapıyorsun? Neden kendini aşağı sarkıtıyorsun? He? Bebe. Küçük bebe.
Göbüş dur. Göbüşe maşa yapayım oğlum. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Çok sever.
Bakışa bakın.
Evet, göbüşünü çok sever. Hoppa hoppa hoppa.
<laughs> Bak nasıl duruyor hemen.
Hoppa hoppa hoppa. Rahatlamasyon. Her şey elinde, her şey elinde.
<laughs>
Yema acıktım mı hemen bağırıp çığırıyor, yema hazır oluyor.
Aynen.
Sonra karnım okşayınca rahatlıyor. Oh, daha ne istiyor bu oğlan ya?
Oh, bir de zıp zıp yapıyor.
He, bir de müzik çalınca da bir de dans ediyor. Bu neymiş la?
<laughs>
Ya
Bir de çirkin yapıyor kendini.
İyi.
<laughs> Oyuncu babası mahsus böyle bir şeyleri önüne tutuyor, kokuyor diyor. O da ıy kokuyor diyor.
Ve ve ve.
<laughs> Tam bir oyuncu.
<laughs> Sen hiç kokmuyor bile, sen niye numara yapıyorsun?
Evet, tam bir oyuncusun sen.
He?
Arkadaşlar ben bugün dışarı çıkmadım diye Akif'e dedim git bir paket bez al. Paket gelecek dedim zaten. Gitmiş 3 tane <laughs> almış. Bu babalar niye hep böyle? Akif hep böyle bir şey al dediğimde hep onun 3 katını veya 4 katını alır. Hep öyle yapıyor. Sanırım erkekler gidip dükkandan almaya erindiği için direktmen şu kafada çok alayım kafam <laughs> rahat etsin. Sanırım o kafadalar. Yani normalde ben de öyleyim ama yarın da büyük bir karton bez gelecek. Artık Zeyd Mirza'nın 2 aylık bez stoğu var böylelikle. Artık bir süre <laughs> almam lazım değil. Şurada da fişini getirmiş. Şöyle. Aynen. Bunları ben şimdi bir tanesini yerleştireceğim. Diğerini de artık kaldırırım. Evet, şu an Zeyd Mirza'nın odasındayım. Bu bezi hemen yerleştireceğim. Bu arada Zeyd Mirza şu an ikinci uykusunu yapıyor. Gün içinde zaten genelde 2 uyku yatıyor. Ama tabii eskisi kadar uzun değil. Bazen yarım saat, bazen bir saat. Aslında bir iki hafta öncesine kadar böyle 1,5 saat yatardı da artık yatmıyor. Çok nadir. Zaten bu aralar uyumayı istemediği için. Şimdi bunu bir yerleştireyim. Ondan sonra Zeyd Mirza da uyumuşken arkadaşlar kendime bir keyif yapmam lazım. Sonraki saatler için enerji toplamam <laughs> lazım. Bu demek oluyor ki televizyonun karşısına geçeceğim. Kahvemi alacağım. Çikolatamı, abur cuburumu alacağım. Ondan sonra keyif yapacağım. Böyle yani. Başka da bugünlük bir işim yok aslında. Akif de bu arada dışarıya çıktı. Yani iş arkadaşı değil de okuldan arkadaşlarıyla buluştular. Ve yemek yemeye gittiler. O yüzden bugün yemek derdim de yoktu. Hani kendime yaptım, ben yedim tabii. Ama mantar sote yaptım tavuklu, onu yedim.
Yani Akif de dışarıda dediğim gibi, ben de şimdi içeri geçeceğim. Yok, önce kahvemi yapacağım, öyle geçeceğim. Videoyu da artık burada kapatayım diyorum. Çünkü zaten başka bir şey çekmem. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.